Arkadaşlar iyi günler. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün evimizin önündeki bahçeden çeşitli görüntüler vereceğim size. Öncelikle dikmiş olduğum soğanları göstereyim sizlere. Bu dut ağacının dibinde, bu aynı zamanda bu dut aşılı bir duttur. Bu ağacın dibinde soğanları dikim yaptık. Kendiliğinden patlayan, yaprak çıkaran soğanlar ziyan olmasın diye buralara toprakla, buralarda toprakla buluşturduk. Bunların yapraklarından faydalanacağız inşallah. Şu şekil. Yan tarafa da yeni diktik soğanları. Bunlar da henüz patladılar. Yavaş yavaş bazıları dışarı çıkmış. Bu şekil. Bunlar da çıkarsa onlardan da faydalanacağız. Şurada da nanelerimiz var. Şöyle yeni işte tutmaya başladılar bunlar. Burası nanelik bir alan olacak. Şurada büyük bakla dikmiş eşim. Onlar da çıkmak üzere. Şunlar pancar yaprakları, pazı dediğimiz yapraklarını yediğimiz pazılar. Yan tarafına da yine tekrar küçük olarak şuraya tekrar ekimini yaptık. Yeni yeni çıkmaya başladılar. Bu sene yağmur yağmadığı için ara sıra haftada bir iki sefer sulamaktayız. Şunlar da gördüğünüz gibi bunlar marullarımız. Önce tohum olarak yetiştirdik. Daha sonra oradan alıp buralara şaşırdık. Evet arkadaşlar, ben küçük bir kasabada oturmaktayım. Burası Göynük ilçesi, Bolu iline bağlayan Göynük ilçesindeyiz. Evimin bulunduğu alan oldukça e, manzaralı bir alan. Göynük'e hakim bir tepede oturmaktayım. Karşıda gördüğünüz cami Gazi Süleyman Paşa Camisi'dir. Orhan Bey zamanında Göynük alınmış. Orhan Bey'in komutanlarından Süleyman Paşa Göynük'ü almış ve bu camiyi yaptırmıştır. Ona istira, onun yanı başında bir türbe bulunmaktadır. Bu türbe bizim için de, tarih için de çok önemli bir zat yatmaktadır. Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin Hazretleri yatmaktadır. İstanbul'u beraber fethettikleri hocasının türbesidir burası. Ayrıca şu Hakimtepe'de bir kulemiz vardır. Saat Kulesi denir. Bir diğer adı Zafer Kulesi'dir. Zafer Kulesi'nin demesinin anlamı Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Kaymakam Hurşit Bey tarafından yaptırılmış bir kuledir. Birkaç sefer yangın çıktı, yandı kulemiz. Fakat aslında uygun olarak tekrar yapılmıştır. Ben sulama sistemi olarak bir şey göstermek istiyorum size. Yavaş yavaş oraya çıkacağım.
İmkanı olan arkadaşlar böyle bir sistem kurarlarsa, şu hortum, su hortumumuz böyle bir sistem kurarlarsa suyu daha verimli halde kullanmış oluruz. Şu görmüş olduğunuz iki tane tank. Bunlar su tankı. Her yerden temin edebilirsiniz. Bu su tanklarını ben birbirleriyle bağladım. Şuradan bir hortum vasıtasıyla şuraya bağladım. Buraya da bir tane vana koydum. Daha sonra arkadaşlar bu, bu tanklara su nereden gelmekte? Bu tanklara su gördüğünüz gibi çatıdan gelmektedir. İki çatıyı birleştirerek tek bir boruyla bunun içine attım. Yağan yağmur çatıdaki oluklar vasıtasıyla bu borulara gelmekte. Bu borulardan beraber de bu bidonlara dolmaktadır. Bu bir, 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 iki ton su almaktadır. Bana da hemen hemen yaz boyunca üç dört ay yetmektedir. Şöyle vanayı açtığımızda şöyle su, su gelmekte. Bu da baya baya bir bize yetmektedir. Uygun olan arkadaşlar böyle bir sistem kurarsa yağmur suyuyla tanklara dolmasıyla yağmur suyunu kullanmış olurlar. Suyu daha verimli halde kullanmış olur. Evet arkadaşlar, bunlar da dün itibariyle yapmış olduğumuz cevizli sucuklar. Nasıl yapıldığını internette çeşitli videolarla anlatılmakta. Bir dahaki sefere inşallah sizlere nasıl yapıldığını peyderpey göstereceğim. Şu anda bunlar kuruması için hazır vaziyette. Çarşıdan, pazardan aldığınız böyle sucuklar vardır. Cevizli sucuklar. Fakat içinde cevizleri çok az olduğu için size bol bol nişastayla un yedirmektedirler. Biz tabii kendi yapımız olduğu için ve cevizler de kendi cevizlerimiz olduğu için bolca kullandık. Malzemeden kaçmadık. Daha güzel, daha tatlı şekilde oldu. Hepinize iyi günler diliyorum.